Siz mi burada zorla alıkoyuyorsunuz?
Gamze sonra özel bir şeyse sen de sonra.
Menderes Bey. Ne yaptın?
Ne yaptım lan? Ne yaptım oğlum? Bir şey yapmadım. Ne yapabilirim ben? Televizyonları bilmiyor musunuz? İşleri güçleri yalan.
Tabii tabii. İnsanı böyle zan altında bırakırlar. Sonra ayıkla ayıklayabilirsen.
Bir dakika. Haksız yere tutulan bir psikiyatr mı? Mert bu. Yakışır. Ya ne demek bunlar ya? Sen şimdi Mert sen psikiyatr mısın? Peki bu bir hasta bakıcının ölümüne sebebiyet vermek falan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sırayla gidelim. Ben notlarımı aldım. Evet. Evrakta sahtecilik. Evrakta sahtecilik.
Hocam sizin e, kuzeninizin hani bir sınavı vardı, girememişti de biz ona sahte rapor yazmıştık ya. Acaba öyle bir şey mi yani bu?
Yok canım ya nereden nereden çıkartıyorsun? Yok öyle bir şey.
Ya da çok yakın bir arkadaşınız vardı, asker kaçağı, ona bipolar teşhisi koymuştu. Ona da rapor.
Bipolar teşhisi mi koyuyor?
Yalan ama yalan ama çürük müydü adam? Çürümüş müydü? Çürük, çürük.
Adam çürür mü? Adamın çürümesi değildir o. Çürük raporudur o. Ben anladım ne film döndüğünü. Burada sahte rapor üretiliyor. yedi yirmi dört. Laps askerlik, laps emniyet, laps diploma, laps hocam.
Ya sus! Yok öyle bir şey. Yok. Abuk subuk konuşuyor bu kız.
Bu kız mı?
Kız mı?
Bana da çürük raporu verdiler, ben de askere gitmedim.
Ha bize de öyle vermişlerdi.
Anladık, tam çürüksünüz. Konuya döner misiniz?
Yani siz evrakta sahtecilik yaptınız ve bu adamı burada zorla mı tuttunuz?
Semender Bey, tuttunuz mu?
Canım. Tutmadım oğlum ben bir şeyi. Kimseyi, kimseyi tutmadım ben. Many- man- manyaklaşmayın çocuklar. Yapar mıyım ben öyle bir şey?
Fuat Bey amca, tutmuş mu?
Neyi?
Tutmuş gibi gözüküyor.
Vallahi şahsen ben ikna oldum Menderes Bey'e.
Vallahi ben ikna olmadım da. Helali hoş olsun şefime. Saman altında anne sular yürütmüş.
Ya adam niye kariyerini riske atsın?
Evet.
Belli olmaz abi o. Olabilir yani. Bizim anlamadığımız bir şeydir. Adam şovmen yani.
He, sen sanki çok şovmen değilsin.
Oğlum o benden daha şovmen.
Ya bırak. Kızın önünde attığın taklaları görüyoruz.
Bana mı söyleniyorsun lan sen ağzının içinde?
Evet sana söyleniyorum lan.
Evet, şimdi izninizle arkadaşlar.
Baba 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 baba.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nereye? Menderes Bey.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Notlarıma bakıyorum. Klinik şefi Menderes Dedeoğlu akıl hastanesinde bir psikiyatrı zorla tutuyor deniyor. Bu doğru mu?
Yok canım oğlum olabilir mi öyle şey? Sarp!
Mert Güngel. Sen kendini psikiyatr zannetmiyor muydun?
Zannetmiyor. Gerçekten psikiyatr.
Peki madem öyle abla, sen neden daha önce anlamadın hasta olmadığını?
Şimdi Gamze Hocam, siz Mert Bey'in hasta olmadığını anlamadıysanız e bu çocuklar?
Belki onlar da hasta değiller. Belki bunu da anlayamadınız.
Ne yani? Biz şimdi emin ellerde değil miyiz?
Değilmişiz.
Benim ellerim uyuşuyor bugünlerde.
Anladım ya. Gördüğüm ilk an anladım aslında ama...
Peki bizden niye sakladın bu sırrı? Niye bize bir şey söylemediniz Gamze Hoca bacı?
Saklamadım canım.
Ama saklamışsın hocam.
Sa- Sakla...
Saklamışsın.
Saklamışsın. Kusura bakma abla.
Ya Simge.
Bayağı saklamışsın.
Bir dakika. Ben de hasta değilim. Ve ben bunu saklamıyorum üstelik.
Ama Sarp, şimdi senin durumun özel.
Evet çok özel. Hatta muhteşem biri.
E madem benim durumum özel, ben burada durmayayım. Beni salın, ben siktir olayım gideyim kardeşim.
Siktir git o zaman. Buradan çıkınca cezaevine alacaklar. Siktir git.
Sen gitmek mi istiyorsun ya?
Ha ben...
Arkadaşlar bilmem farkında mısınız ama burada zorla ve haksız yere tutulan benim. Siz yine kendi derdinize düşüyorsunuz.
Hayır, hepimiz zorla tutuluyoruz.
Ben mutluyum burada. Ama bu benim burada zorla ve haksız yere tutulduğum gerçeğini ortadan kaldırmıyor.
Evet, onu kaldırmadığı gibi senin de hastalarının çayına ilaç katıp hepsini zehirleyip burada kaos yarattığın, İbo'muzu kaybetmemize sebep olduğun gerçeğini de değiştirmiyor.
Aa.